Kaç gün oldu?
18.
Geç yerine kardeşim, geç yerine. İp gibi dizil. Fırla, fırla, fırla.
Maalesef vedalaşmamız gereken bir takım arkadaşlarımız da olacak.
Senin derdin ne?
Benim derdim senin gibi götlek bir yalancının aramızda erkeğim diye dolaşması. Benim derdim hakikatin ortaya çıkması. Hocam biz Umut aramızda istemiyoruz.
Bana bak Berk. Saçmalamayı kes oğlum.
Evraklara imza atman gerekiyor.
Otur yerine.